Şeker Diyarı'nın Sihirli Ormanı. Bir zamanlar Şeker Diyarı adında büyülü bir ülke vardı. Şeker Diyarı'nın en ilginç özelliği ormanlarının şekerden oluşmasıydı. Bu şeker ormanlarının ağaçları rengarenk şekerlemelerle doluydu. Bir gün küçük bir kız olan Elif, Şeker Diyarı'nın sınırlarına kadar yürüdü. Oraya vardığında kendini büyülü bir ormanda buldu. Ormanın sonunda bir kara kedi belirdi. Kedi Elif'e ormanın içinde sihirli bir macera olduğunu söyledi. Kara kedi rehberliğinde Elif ormanda dolaşmaya başladı. İlk olarak dev bir şeker ağacıyla karşılaştılar. Ağacın dalları renkli şekerlerle süslüydü. Elif bir şeker çiçeği koparıp yediğinde aniden uçmaya başladı. Şeker çiçeğinin sihirli bir gücü olduğu ortaya çıktı. Elif ve kara kedi ormanda birçok ilginç yaratıkla karşılaştılar. Şeker ormanının derinliklerinde canlı şekerlerle konuşabilen tatlı bir ayı, rengarenk şeker kuşları vardı. Her biri Elif'e kendi benzersiz öykülerini anlattı. Sonunda Elif ve Kara Kedi ormanın merkezine vardılar ve orada dev bir şeker kalenin olduğunu gördüler. Kalede yaşayan şeker kraliçesi Elif'i sıcak bir şekilde karşıladı. Şeker kraliçesi Elif'e Şeker Diyarı'nın koruyucusu olma görevini teklif etti. Elif bu sorumluluğu kabul etti ve Şeker Diyarı'nın koruyucusu olarak sihirli ormanda yaşamaya başladı. Her gece yıldızların altında Elif ve diğer şeker yaratıkları eğlenceli şekilde partiler düzenleyerek mutluluk içinde yaşıyorlardı. Ve böylece Elif Şeker Diyarı'nın sihirli ormanında geçen her gününde yeni arkadaşlıklar kurarak ve şekerli maceralar yaşayarak bir hayat sürdü.